Düellomuza, 5. düellomuzda Perihan ve Dilşah karşı karşıya gelecek. Ben podyuma ikisini beraber davet ediyorum. Perihan hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz. Evet. Neden Dilşah'ı tercih ettin?
Yani inşallah ben çok iyi bir partner olacağımızı düşünüyorum bu zorlu rekabette. Bilmiyorum, o yüzden neden olmasın dedim.
Senin sesin güzel mi?
Yok, hiç vallahi alakam yok.
Bir dans, müzik, öyle bir şey alakan var mı?
Billur gibi sesim olduğunu <laughs> söylüyorum ama aslında hiç de öyle değil.
Kim söylüyor?
Annem söylüyor genellikle ama...
Bakalım duyalım bir küçücük.
Yok vallahi hani bet sesim kargalar falan uçuyor.
O kadar billur gibi dediyse.
Yok şakasına söyledim ayol, vallahi şakasına.
Peki dönelim bakalım jürimize bu düello için ne yorumlar yapacaklar. Bilge Hanım buyurun.
Perihan hoş geldin. İlaç gibi geldin. Uzun zamandır Dilşah'ı bu kadar podyumda iştahla yürürken görmemiştim. Belgesel seyreder gibiydi.
<laughs> Değil mi?
Böyle belgesel kanallarında anlatıyorlar ya böyle dişi kaplanlar su kenarlarında yavrularını korumak için aynı öyle bir içgüdüyle yürüyordu.
Avına yaklaşıyor falan.
Bütün buralar bizim diye.
Doğru.
Hem hoş geldin hem ilaç gibi geldin bence. Aslında temelinde hepiniz bir iştah kattınız yani biz dahil. Minnoş minnoş geldin, heyecanlı, bıcır bıcır bir kızsın. Güzel bir elbise seçmişsin. Elbisen çok hareketli olduğu için saçın biraz daha sakin olabilirdi. Yaşına uygun olurdu. Hem maşa hem açık.
Hı hı.
Hem de sen onları böyle seviyorsun ya.
Doğru.
Ayakkabıların da uymuş. Neyse ki hiçbir şey takmamışsın. Yok değil mi bir şeyin?
Yok.
Tamam, süper.
Pürpak.
Bilinçli, 10 numara. Makyajın da yaşına uygun. Bakacağız bakalım. Sana gelince yakanzi yakıyorsun Dilşah. Allah yakanzi olmuş yani. Saçı sadece, senin de saçın fazla olmuş.
Güzel çizme seçmişsin. Deri ceketinle falan hoş olmuşsun. Bana saçının toplu olmasını isterdim. Ya da örgü falan yani o da dalgalı olmasın. Güzel. Bakacağız bakalım. İkiniz de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz Selin Hanım.
Aşkım hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım.
Hoş bulduk. <laughs> Hoş bulduk aşkım.
Raşit Bey'in bakışlarını yakaladım sana karşı.
Bir ayol duydum, bir aşkım duydum ben böyle.
Evet, o sitesin problem değil. Bige Hanım Dilşah'ın saçını beğenmedi. Oradan başlayayım. Ben saçını çok beğendim. Çok güzel geldi. Bilmiyorum, bir farklı, çok güzel. Saçının aurasını çok beğendim.
Attı çünkü böyle onların, o yüzden sevdin sen.
Attı böyle güzel geldi. O ceketin, halka küpelerin, o jafşaflı elbisen, çizmen çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Nereye gidiyorsun?
Şimdi biz aynı zamanda Instagram'dan da yarışıyoruz ya. O yüzden orada en fazla takipçiye ben ulaşmışım. Beni seven insanlarla, takipçilerimle yani ailemle böyle bir kutlama, buluşma gibi bir tören gibi bir şey, böyle kutlama gibi bir şey düzenliyoruz.
Ceketi çıkaracak mısın orada?
Yani ceketle durmayı planlıyorum, çıkarmayacağım. Böyle kombin yaptım çünkü.
Çıkarmayacaksın. O zaman çıkarttırmıyorum sana. İyi, güzel. Perihan'cığım, sana gelince ayakkabılarınla kıyafetin çok uymuş ama saçınla kıyafetini hiç bağdaştıramadım. Yani saçın yaşınla hiç alakası yok. Yani zaten rengiyle alakalı böyle bir sanki seni olgun gösteren bir renk gibi geliyor bana. Çünkü o kadar hani taze, o kadar küçüksün ki sanki olmamış gibi geldi. Kolların ve direkt böyle keskin V yakayı da beğenmedim elbisende. Hani sanki bir arkadaşının elbisesini almış gelmiş gibisin. Yani hani deniyormuş gibisin yani. Çok fazla beğenemedim, yanlış anlama. Ama enerjin, çok sempatiksin. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Yeterli.
Teşekkür ederiz Raşit Bey.
Perihan kaç yaşındasın sen?
25.
25.
Allah Allah.
Daha çocuk gibi davranıyorsun.
Ya öyleyim çünkü hep öyle davranıyorum. Yani annem hatta hep şey diyor bana, hani biraz yaşının insanı mı olsan artık falan diyor ama olamıyorum.
Şöyle bir şey, ben elbiseyi hiç beğenmedim üstünde. V yakası vesaire çok ağır yani. Sen eğer bu elbiseyi tercih ettiysen neden bunu tercih ettin? Yani bu elbisenin saçı bu mu? Makyajı bu mu? Yani yataktan yeni uyanmış gibisin yani. Saçın öyle duruyor. Yani buraya geliyorsun, bir sürü orada laf ettin. Yani senin burada göstermiş olduğun iddianın karşılığı bu değil.
İlk günün azizliği değil.
Hadi bakalım. <laughs> Ama fazla fazla büyük konuşuyorsun ama.
Ben bir şey demiyorum ki, ben tatlı rekabet edelim diyorum.
Anladım. Ben az önce duyduklarımı unutmadım yani. Az önce daha 5 dakika önce burada konuşuyordunuz çünkü. Hoş geldin. Kolay gelsin. Dilşah, biraz açsana ya ceketinden, biraz daha şu pırıltıları görelim. Çok hoş buldum seni. Çok pop bir tavır. Saçını da çok beğendim. Cool yani. Sadece şöyle bir şey. Geçtiğimiz hafta cuma günü de sen eleme günde beyaz bir deri ceket giymiştin galiba üzerine.
Evet.
Ondan önceki günde fazla tekrar düşme lütfen. Ama güzel yani, gayet hoş bir elbise.
Bozuldu mu moralin ilk gün biraz böyle bir?
Yo, niye bozulsun? Sonuçta öğreniyorum ve ilk gün heyecanlıyım.
Senin gelmeden böyle çok çekindiğin bir jüri üyesi var mıydı?
Raşit Bey. <laughs>
Raşit Bey'den çekiniyordun. Raşit Bey'in mi en zor gözüne girmek sence?
Ya hayır, biraz daha yorumları sert olduğu için, bir de gülmesi birazcık gülmediği için korkuyorum o yüzden <laughs> bazen.
Peki o zaman değerlendirmemize geçelim. İlk olarak da Raşit Bey'le başlayalım öyleyse.
Bu düelloda benim bir başka güzelim. Çok zor değil herhalde tahmin etmek diye düşünüyorum. Dilşah.
Teşekkür ederim.
Ve Raşit Bey'in oyu Dilşah'a gidiyor. Selin Hanım buyurun.
Bu düelloda benim bir başka güzelim Dilşah.
Selin Hanım'ın da oyu Dilşah'a gitti ve Bige Hanım.
Bu düelloda benim bir başka güzelim hiçbir şey değiştirmeyecek. Hoş geldin olsun.
Ya teşekkür ederim.
Al bakalım Perihan.
Çok teşekkür ederim. <laughs>